Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Ee, dikkat haritasında harita şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir tavsiyede bulunuyorum. Bu videoya yirmi like gelir mi arkadaşlar? E çok bir şey istemiyorum. Zaten like parayla değil. Güzelinden bir like atarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size önemli bir duyurum var. Haziran ayında veya başka bir günlerde arkadaşlar bir iki aya e, korku Jason'dan kaçış diye, gerçek hayatta Jason'dan kaçış diye bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Jason'dan kaçış diye bir şey yapacağım. Yani çok güzel olacak. Planları elimizde. Planladık şimdiye kadar. Planlanmış bir şekilde. Sizlerle beraber onu yapacağız bir gün. Ama arkadaşlar bir iki ay buna yirmi like gelirse yapacağız. Gerçek hayatta Jason'dan kaçış. Arkadaşlar gelir mi be? yirmi like çok istemiyorum ya. <laughs> En fazla gelen herkes like atacak. Zaten en fazla bu videoyu altı kişi izleyecek. Ben de yirmi like istiyorum işte, hayaller ve gerçekler. Aga be. Hayaller ve gerçekler böyle oluyor. İnsanlar insanlar yirmi like istiyor küçük kanallar ama gelen like iki. Neden abone olmuyorsunuz? Neden arkadaşlar? Neden? Bu arada kazanmış kazanmışız arkadaşlar. Dediğim gibi abone olursanız çok güzel korku videoları gelecek, skeçler gelecek. Bir de arkadaşlar elli abone ulaştığımız zaman, sadece bu videoda da söylüyorum, elli abone ulaştığımız zaman hem yüzümü göstereceğim hem de kendimi tanıtacağım size arkadaşlar. Ben arkadaşlar ses gelebilir çünkü ben aile evinde yaşıyorum. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Aile evinde yaşıyorum. Ondan sesler gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Başka eve geçmek zorunda değiliz yani. Bir video için başka bir eve geçemem. Çünkü annemi babamı bırakamam. Bu dönem bir de pandemin var. Onlar annemi babamı bırakamayacağım için.
Yani ses gelirse kusura bakmayın. Aile evinde yaşıyorum yani. Pandemi döneminde bu evi bırakmak olmaz. Bir de ailem arkadaşlar. Yani kırk yaşlarında. Zaten korona olduk arkadaşlar. Size bir ay boyunca atamadım. Korona olduk. Korona koronada on beş gün on beş gün karantina duruyorsun diyeceksiniz de arkadaşlar. Son son on beş günde böyle eğlendim, video atamadım. Biraz eğlence yönüne kaptırdım kendimi. Eğlenceye kaptırdım kendime. Ondan size bir ay boyunca video atamadım. Onun için lütfen kusura bakmayın. Adamlar bir de ise kazanıyorlar ve kazandılar. Arkadaşlar evet, like atmayı unutmayın. Like. Ya çok bir şey istemiyorum ki. Çok bir şey istesem hadi neyse. Ama az bir şey istiyorum. yirmi like yani. Şimdi Enes Batur beş yüz bin like istiyor. Bir günde ulaşıyor. Ben bir yıl önce attığım videoyu daha üç beğeni gelmiş. Aga be. Bu videoya güzel bir like gelirse dediğim gibi gerçek hayatta Jason gelecek. Ama zaten en fazla altı kişi bakıyor kanalıma. Görüntülenme olarak. He. Bu videoyu izleyen herkes abone atsın. Onu yapacağım arkadaşlar. Onu yapacağım. Söz veriyorum size. Bu, bu videoya güzel bir like gelsin, yapacağım onu. Arkadaşlar dediğim gibi aile evinde yaşıyorum. Çok ses yapma diye kızdılar. Ses gelebilir, özür dilerim. Aile evinde yaşadığım için ses geliyorsa çok özür dilerim. <laughs> Babam benim biraz şakacıdır, şeydir. Yani kusura bakmayın. Benim kuzenlerim zaten bu videoyu izliyorsa babamın şakacı olduğunu bilir. Babamın kızgındır ama bir yandan da iyi bir yönü vardır bir yandan. Ondan babamı seviyorum. Odaya ses çıkartma diye geldi. Arkadaşlar biraz sessiz olayım. En iyisi dayak yememek için. <laughs> Tabii ki de babam beni dövmüyor. <laughs> Yani arkadaşlar dediğim gibi ses geliyorsa çok özür dilerim. <laughs> La babam gelip duruyor normalde video çekerken, gelip duruyor. Video çekiyorum da diyemiyorum. Videodayım diyemiyorum. Bir sürü YouTuber aile evinde ama hiç ses çıkartmıyorlar maşallah. Ben uyarmıyorum ki, lap diye videoya giriyorum. Maşallah. Size video yetiştirmek için vaktimden alıyorum. Ya arkadaşlar size güzel bir görüntü sağlayayım diye sizin için para kazanmayı, sanayiye çalışmaya gidiyorum. Derseniz neden neden video çekmiyorsun derseniz sanayiye gidiyorum arkadaşlar. Hepsi sizin için sanayiye gidiyorum. Daha yani iş yapacak şey de değilim. Dedem dorutmacı. Anlaştık onunla. Onunla alıyoruz. Yani size daha güzel içerikler yapmak için. Sizin bana, bana, benim sesim size daha güzel gelmesi için. Bunları sizin için sanayiye gidiyorum yani. Bir like alırız. Hepsi sizin için. Paramı biriktirip sizle beraber harcayacağız. Tabii ki de biriktiriyorum arkadaşlar. Siz de biriktirin. Hepsini harcamayın. Ben paramı tutumlu harcarım. Siz de harcayın tutumlu. Videoda hep konuşarak geçti vallahi, hiç şunu öldürdüm bunu öldürdüm demiyorum. Siz beni takmayın. Siz oyuna odaklanın arkadaşlar. Ben burada konuşuyorum ama lütfen like atın. Kaç kere diyeceğimi bilmiyorum ama güzelinden bir like. Ay, şimdi gideceğim. Sonra e, şey videosu çekeceğim arkadaşlar. Neydi onun adı? Clash of Clans videosu çekeceğim gidip. Altın kasıyorum diye ejderlerle. Ha, bu video fik bu, bu videoda da bir sürü video fikri verdi. iki üç tane. Yine şanslısınız ha, izleyecek videolarınızı korku mu değil mi, korkar mıyım, eder miyim? Yine öğreniyorsunuz yani. Şey diyeceğim, bu adamlar bizi alır ya. Şu şey çok sıkıntı. <clears throat> Gale. Gale bende de var aslında, alabilirim de. Emzin de dibine girme ya. Emzin dibine girme kardeşim. Em, Emzin dibine bir tane... Bakın arkadaşlar, uzaktan vuracaksınız Emz'e. Eğer bir tane Emz'in yanına karakter gelirse işiniz bitti.
Çünkü anam kazanıyorlarmış adamlar. Biz kazanıyoruz sanıyorum. Öldürün la. Adamlar kazanacak indi. Hayır. Hayır Byron. Hayır ya. Arkadaşlar bu daha çok kupa kaybetme oldu ama sizle maçla oynadık. Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Ve sizi çok seviyorum. Herkese görüşürüz. Bir tane kutu açalım arkadaşlar. Büyük ihtimalle çıkmayacak. Ve çıkmadı zaten. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın.